Evet, basın mensupları hazırsa ben başlayayım. Bütçe detaylarına bakarsak, iki bin on üç yılı merkezi yönetim bütçesinde biz bütçe giderlerini dört yüz dört milyar lira olarak öngörüyoruz. Faiz hariç giderleri üç yüz elli bir milyar lira, bütçe gelirlerini üç yüz yetmiş nokta bir milyar lira, vergi gelirlerini üç yüz on yedi nokta dokuz milyar lira, bütçe açığını otuz üç nokta dokuz milyar lira, faiz dışı fazlayı ise on dokuz nokta bir milyar lira olarak öngördük. Bakın bütün bu olumsuzluklara rağmen aslında biz bütçe hedeflerini tutturduk. Ee, şey anlamında, gelir anlamında. Ama büyümenin kompozisyonundan kaynaklanan tabii ki bence bir ivme gelecek. O bir. İkincisi, bir takım tedbirler aldık. Bu tedbirler esas iki bin on üç yılında tabii ki etkisini gösterecek. E, bu da önemli. Tabii ki e, bunun dışında özellikle hani burada rakamlara yansımış mıdır, yansımamış mıdır ayrı bir konu ama biz Maliye Bakanlığı olarak gerek kayıt dışılıkla mücadele konusunda ki sizlerle paylaştık. E, gerek tabii ki iki B'den gelecek dört nokta sekiz milyar lira, gerek özelleştirmeden hani bir miktar daha mütevazi dört milyar lira, bütün bunları da içeriyor bu rakamlar. Yani o açıdan baktığınız zaman aslında bu artışları makul diye biz görüyoruz. Şunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim. Bu bütçe kimin bütçesi diye sorarsanız, bu bütçede gerçekten milletimize hizmet bütçesidir. Çünkü bakın, bütçede iki bin on üç yılı bütçesinde yine en büyük payı eğitime veriyoruz. iki bin iki yılında bütçeden eğitime ayrılan payın on bir nokta üç milyar lira olduğunu bir hatırlayın. Bu sene, yani pardon iki bin on üç yılında biz eğitime altmış sekiz nokta bir milyar liralık kaynak ayıracağız. altmış sekiz nokta, yani altı kattan fazla neredeyse bir artış söz konusu ve bu rakam, yani altmış sekiz nokta bir milyar liralık eğitim bütçesi iki bin on ikiye oranla yüzde yirmi nokta yedilik bir artışı ifade etmektedir. Yani biz özellikle hükümetlerimiz döneminde eğitime ayırdığımız bu kaynaklar ile Türkiye genelinde eğitime erişimi ve okullaşma oranlarını ciddi bir şekilde tabii ki artırıyoruz, destekliyoruz. Yani eğitim bizim en büyük önceliğimiz, en büyük kaynağı bütçeden eğitime ayırıyoruz. Yani eğitime verdiğimiz e, tabii ki artış enflasyon öngörüsünün dört katıdır. Ama sağlığa da verdiğimiz enflasyon öngörüsünün iki buçuk katıdır. Yani dolayısıyla biz eğitimi ve sağlığı önceliklendirdik.
Fakirimizi de unutmadık. Sosyal hizmetler ve yardımlar bütçesinde on yedi nokta iki milyar lira olarak öngörüyoruz. Burada da gerek hizmet genişlemesine bağlı olarak gerekse tabii ki genel artışları dikkate aldığınızda hakikaten e, Türkiye'nin bu konuda da önemli mesafe kat ettiğini göreceksiniz. E, yani e, Türkiye hakikaten bu kriz döneminde e, yoksuluna e, ciddi bir şekilde sahip çıkmıştır. Engellisine sahip çıkmıştır. Yani gerçekten işsizine, her bütün kesimlere ciddi bir şekilde kaynak transferinde bulunmuştur. Bu bütçe aslında şöyle bir bütçe. Milletten aldığımızın tamamını tekrar milletimize hizmet olarak sunuyoruz. Bildiğiniz gibi bütçe kanununa göre emekli olanların yerine, yani yüz kişi emekli oluyorsa en fazla elli kişi işe alınabiliyor. Birincisi o. Ee, bu konuda da tabii ki belki ilave yetkiler alıp bu oranla da aşağı doğru oynama konusunda adım atabiliriz. Bu birincisi. Ama bütçe kanunu şu an itibariyle böyle. İkinci olarak biz hatırlarsanız iki bin on iki yılında açıktan atama, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na ilave kadro vermiştik Şubat ayında vesaire. Bütün bunları dikkate aldık. Bu dört B'den çok kadrolu sisteme geçiş söz konusu. Bizim şu an itibariyle toplam kamuya öngördüğümüz e, eleman, yani personel alımı, açıktan atama yetmiş dokuz bin kişi. Bu kontenjan. Şimdi bunun on dört bini üniversiteler için. Bakın her sene biz üniversitelerimizin özellikle öğretim görevlisi ihtiyacını karşılamak için, üniversite hastanelerinin hemşire ihtiyacını karşılamak için hep bu konuları önceliklendirdik. Çünkü eğitimi, bakın eğitimi önceliklendirmenin bir boyutu burada ortaya çıkıyor. Personelde de öyle. Dolayısıyla aslında merkeze, yani merkezi hükümet için öngördüğümüz, yani üniversiteleri bir kenar bırakırsak, e, milli eğitim ağırlıklı olmak üzere sağlık, işte adalet, içişleri vesaire, yani bütün bu bakanlıklar e, dikkate aldığınızda altmış beş bin kişiden bahsediyoruz. Ama çok açık ve net olarak söylüyorum. Şu anda dünyada emeklilik yaşının kırk sekiz kırk dokuz olduğu hiç başka hiçbir ülke yok. Hiçbir ülke yok. Ama Türkiye'de hala bu devam ediyor. Dünyanın hiçbir ülkesinde ben bilmiyorum. Yani bir bilen varsa bir çıkarsın, bir görelim. Ama O E C D ülkelerini biliyorum. otuz dört tane O E C D ülkesi var. Ortalama emeklilik yaşı yani hemen hemen yani ortalamadan bahsediyorum altmış dört altmış beştir. Bazı ülkeler altmış yedidir.
Tarafı açıkça belli olmayan davalarda kanuna göre hazine muhataptır. Ve o nedenle de mahkeme bu kararı hazine avukatlarına, yani bizim e, muhakemat müdürlüğümüz var İstanbul'da, oraya tebliğde bulunmuş. Muhakemat müdürlüğü de ilgili kuruma, ilgili kuruma görüşü sormuş ama bu arada da yedi günlük temyiz biliyorsunuz süresi var. Bunu kaçırmayayım diye bir de ihtiyaten bir başvuruda bulunmuş. Bakın ama bu arada da ilgili kuruma da sormuş. Ama yedi günlük kısa bir süre olduğu için bunu kaçırmayalım diye. Şimdi yedi günlük temyiz süresi geçmesin diye bu girişimde bulunmuş. Ee, tabii ilgili kamu idaresinden de görüş sorulmuş. İlgili kamu idaresi, yani Gençlik ve Spor Bakanlığımız bize geri gelip biz burada taraf değiliz, buna gerek yok derse zaten bu ihtiyati bir başvurudur, geri çekilebilir. Orada iki aylık e, tabii ki bütçe yükü altı yüz on milyon lira bütçede var. Yani iki aylık yük dikkate alındı. Benim bahsettiğim yaklaşık dört milyar liralık ilave yük o tam yıl etkisiydi. O iki bin on dört yılına ilişkin bir tahmini bir rakam değerli arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bütçe kanununa göre emekli olanların yerine, yani yüz kişi emekli oluyorsa en fazla elli kişi işe alınabiliyor. Birincisi o. Ee, bu konuda da tabii ki belki ilave yetkiler alıp bu oranla da aşağı doğru oynama konusunda adım atabiliriz. Bu birincisi. Ama bütçe kanunu şu an itibariyle böyle. İkinci olarak biz hatırlarsanız iki bin on iki yılında açıktan atama, yani Milli Eğitim Bakanlığı'na ilave kadro vermiştik Şubat ayında vesaire. Bütün bunları dikkate aldık. Bu dört B'den çok kadrolu sisteme geçiş söz konusu. Bizim şu an itibariyle toplam kamuya öngördüğümüz e, eleman, yani personel alımı açıktan atama yetmiş dokuz bin kişi. Bu kontenjan. Şimdi bunun on dört bini üniversiteler için. Bakın her sene biz üniversitelerimizin özellikle öğretim görevlisi ihtiyacını karşılamak için, üniversite hastanelerinin hemşire ihtiyacını karşılamak için hep bu konuları önceliklendirdik. Çünkü eğitimi, bakın eğitimi önceliklendirmenin bir boyutu burada ortaya çıkıyor. Personelde de öyle. Dolayısıyla aslında merkeze, yani merkezi hükümet için öngördüğümüz, yani üniversiteleri bir kenar bırakırsak, e, milli eğitim ağırlıklı olmak üzere sağlık, işte adalet, içişleri vesaire, yani bütün bu bakanlıklar e, dikkate aldığınızda altmış beş bin kişiden bahsediyoruz. Ama çok açık ve net olarak söylüyorum. Şu anda dünyada emeklilik yaşının kırk sekiz kırk dokuz olduğu hiç başka hiçbir ülke yok. Hiçbir ülke yok.
Ama Türkiye'de hala bu devam ediyor. Dünyanın hiçbir ülkesinde ben bilmiyorum. Yani bir bilen varsa bir çıkarsın görelim. Ama O E C D ülkelerini biliyorum. otuz dört tane O E C D ülkesi var. Ortalama emeklilik yaşı yani hemen hemen yani ortalamadan bahsediyorum altmış dört altmış beştir. Bazı ülkeler altmış yedidir. Tarafı açıkça belli olmayan davalarda kanuna göre hazine muhataptır. Ve o nedenle de mahkeme bu kararı hazine avukatlarına, yani bizim e, muhakemat müdürlüğümüz var İstanbul'da, oraya tebliğde bulunmuş. Muhakemat müdürlüğü de ilgili kuruma, ilgili kuruma görüşü sormuş. Ama bu arada da yedi günlük temyiz biliyorsunuz süresi var. Bunu kaçırmayayım diye bir de ihtiyaten bir başvuruda bulunmuş. Bakın. Ama bu arada da ilgili kuruma da sormuş. Ama yedi günlük kısa bir süre olduğu için bunu kaçırmayalım diye. Şimdi yedi günlük temyiz süresi geçmesin diye bu girişimde bulunmuş. Ee, tabii ilgili kamu idaresinden de görüş sorulmuş. İlgili kamu idaresi, yani Gençlik ve Spor Bakanlığımız bize geri gelip biz burada taraf değiliz, buna gerek yok derse zaten bu ihtiyati bir başvurudur, geri çekilebilir. Orada iki aylık e, tabii ki bütçe yükü altı yüz on milyon lira bütçede var. Yani iki aylık yük dikkate alındı. Benim bahsettiğim yaklaşık dört milyar liralık ilave yük o tam yıl etkisiydi. O iki bin on dört yılına ilişkin bir tahmini bir rakam.